Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde ikinci ünite konusuna başlıyoruz. Kareköklü ifadelerden tam kare pozitif tam sayıları öğreneceğiz. Dersimize başlayalım. Bir tam sayının karesi olan bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı gibi devam eden sayılara tam kare pozitif tam sayılar denir. Yani buradaki sayıların her biri bir sayının tam karesi. Bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma işlemi denir ve karekök bu sembol ile gösterilir. Örnekleri inceleyelim. birin karekökü alınıyor. bir neyin karesidir? birin. O halde birin karekökü bire eşittir diyoruz. dördün karekökü alınıyor. dört neyin karesidir? ikinin. O halde dördün karekökü ikiye eşittir. dokuzun karekökü alınıyor. dokuz neyin karesidir? üçün. dokuzun karekökü üçe eşittir diyoruz. on altının karekökü alınıyor. on altı neyin karesidir? dördün. O halde on altının karekökü dörde eşittir diyoruz. Ve karekök alma işlemi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Alıştırmalarla devam edelim. Birinci alıştırmada aşağıdaki kareköklü ifadelerin değerini bulunuz. yirmi beşin karekökü alınmış. yirmi beş beşin karesidir. yirmi beşin karekökü beşe eşittir. yüz yirmi birin karekökü alınmış. yüz yirmi bir on birin karesidir. yüz yirmi birin karekökü on bire eşittir. yüz doksan altının karekökü alınmış. yüz doksan altı on dördün karesidir. yüz doksan altının karekökü ise on dörde eşittir. Peki yüz doksan altının on dördün karesi olduğunu bilmiyorsak ne yapacağız? Hemen sayıyı asal çarpanlarına ayıracağız. yüz doksan altıyı ikiye böldük doksan sekiz, ikiye böldük kırk dokuz, yediye böldük yedi, yediye böldük bir. İşlem bitti. yüz doksan altı sayısı iki tane iki ve iki tane yedinin çarpımıdır. bir tane iki ve bir tane yedinin çarpımı on dört. Diğer iki ve yedinin çarpımı da on dört. yüz doksan altı sayısı on dört ile on dördün çarpımına eşittir. Yani on dördün karesidir. O halde yüz doksan altının karekökü on dörde eşittir diyoruz. iki yüz elli altının karekökü alınmış. İlk önce iki yüz elli altıyı asal çarpanlarına ayıralım ve hangi sayının karesi olduğunu bulalım. ikiye bölüyoruz yüz yirmi sekiz. ikiye böldük altmış dört. ikiye böldük otuz iki. ikiye böldük on altı. ikiye böldük sekiz. ikiye böldük dört. ikiye böldük iki. ikiye böldük bir. İşlem bitti.
iki yüz elli altı sayısı sekiz tane ikinin çarpımıdır. dört tane ikinin çarpımı on altı. Diğer dört tane ikinin çarpımı da on altı. on altı ile on altının çarpımı ise on altının karesidir. iki yüz elli altı on altının karesine eşit olduğuna göre iki yüz elli altının karekökü on altıya eşittir diyoruz arkadaşlar. Diğer soruları sizler bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. İkinci alıştırmaya bakalım. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. İlk önce kareköklü ifadelerin değerini bulalım. yirmi beş, beşin karesi, iki yüz yirmi beş, on beşin karesi, dokuz, üçün karesi, seksen bir ise dokuzun karesidir. yirmi beşin karekökü beşe eşit, iki yüz yirmi beşin karekökü on beşe eşit, beş bölü on beş dedik, eksi dokuzun karekökü üçe eşit, seksen birin karekökü de dokuza eşit. beş bölü on beşi şu şekilde kesir olarak yazalım. beş bölü on beşi beş ile sadeleştirirsek bir bölü üç. üç bölü dokuzu üç ile sadeleştirirsek bir bölü üç buluruz. bir bölü üçten bir bölü üçü çıkarttığımızda sonuç sıfırdır ve bu işlemin sonucu sıfıra eşittir diyoruz. Diğer soruya bakalım. İlk önce en büyük karekökün içerisindeki kareköklü ifadelerin değerini bulalım. yüz onun karesi, otuz altı ise altının karesidir. yüzün karekökü ona eşit, altın, e, otuz altının karekökü altıya eşit. ondan altıyı çıkartıp karekökünü alacağız. on eksi altı dört, dördün karekökü ise dört ikinin karesi olduğu için dördün karekökü ikiye eşittir diyoruz ve işlemin sonucu ikidir. Diğer örneğimize bakalım. kırk dokuz, dokuz, yüz altmış dokuz ve yüz kırk dört tam kare sayılar. kırk dokuz, yedinin karesi, dokuz, üçün karesi, yüz altmış dokuz, on üçün karesi, yüz kırk dört, on ikinin karesi. Kareköklü ifadelerin değerini bulalım. kırk dokuzun karekökü yediye eşit, dokuzun karekökü üçe eşit, yüz altmış dokuzun karekökü on üçe eşit, yüz kırk dördün karekökü on ikiye eşit. Şimdi işlemleri yapalım. yediden üç çıktı dört, on üçten on iki çıktı bir. dördü bire böldük ve bu işlemin sonucu dörttür diyoruz arkadaşlar. Diğer soruları da sizler bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde karekök alma işlemini öğrendiğimize göre diğer soruları ve kazanım değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.